Merhaba arkadaşlar, ben Atilla ve tekrar hoş geldiniz. Total War Warhammer büyük bir savaşımız. Evet arkadaşlar, 2'ye karşı 2, yani 160 birimler birbirine çarpışacak arkadaşlar. 2'ye karşı dediğim gibi şuradaki bakarsak insanoğulları ve elfler, yani şimdi elfler bir haberdar almışlar. Ölüler tekrardan canlandırılmış, yani bir nekromanser var yani bu diğer tarafta. O yüzden böyle müttefiklik kurup yani buraya gelip düşmanları yok etmek için saldırıya geçecekler arkadaşlar. Yani dediğim gibi elfler ve insanoğulları diyeceğim. Şöyle Steam Tank'ten görüyoruz efendime. Adı neydi bunun ya, unuttum. <laughs> Temple of Luminarch, yani Luminarch, bunlar arkadaşlar devler için çok iyi, yani dev yaratıklar için harika bir şey bunlar. Yani çok güzel böyle can puan şey kaybı verebiliyorlar. Steam Tank'ler de çok güzeldir efendime. Ondan sonra burada Sisters of the Thorn görüyoruz. Yani süvariler. Efendime ne görüyoruz başka? Bunlar Treekin görüyoruz. Efendime War Dancers, gel sana Great Swords, Waywatchers, yani okçulardan tut efendim kılıç birimlerden. Burada kim var abi? Treeman var görüyorsunuz. Ve bunlar ulus lideri ise burada Durtu. Efendim ondan sonra şurada bak ne görüyoruz? Amber Wizard görüyoruz ve bir tane de Bright Wizard görüyoruz. Yani büyücüler. Volkmar the Grim insanoğulların lideri. Bak şu şekilde bakarsak. Harika bir şey. Kanunlar var yani efendim toplar var, ateş topları var, roket atanlar var, süvariler var. Yani her türlü her şey var arkadaşlar. Çok böyle güzel bir ordu kurduk burada. Yani bunlar dediğim gibi diğer tarafa saldıracak. Baksanıza şurada bir de Forest Dragon, yani ejderha efendime tut burada kartallar, Great Eagles, Eagles yani kartalların üzerinde okçular. Yani efendime acayip bir ordu. Her neyse, diğer tarafa bakarsak arkadaşlar yeni bir ulus geldi. Yani bu modcuların sayesinde arkadaşlar iki tane yeni ulus geldi ve bizler bunları seçtik bu savaşta. Bizler burayı koruyoruz, yani The Tomb Kings, yani mezarlık krallıkları bunlar. Bak şurada iki tane katapult bıraktım buraya, görüyorsunuz. İskeletorlar bak görüyorsunuz değil mi? Screaming Skull Catapult, bunlar acayip ya. İki tane şuradan katapult var bizde sadece, başka hiçbir şey yok. Ondan sonra şöyle bakarsak ordularımız bu şekilde arkadaşlar. Şunlar efendime vampirler. Vampirlerin lideri ise Nagash mıydı adı? Dur bir dakika efendime, neredesin? Neredesin gözüm içi? Dur bir dakika. Şurada bizim okçularımız var bak görüyorsunuz. <laughs> Tiplere bak ya. Asap Uşabi. İsmini tam olarak getirmem ama baksanıza. Kartal kafalı mı bu acaba ya? Yani iskeletorun üzerinde. Çok enteresan yani. Bunlar daha çok şeye benziyor. Yani antik Mısırlar var ya böyle o zaman işte putperestlik zamanında işte böyle efendime tanrılara manrılara inanıyorlardı ya, işte bu şekilde yapılmış. İşte oyuna göre. Ben tam olarak Warhammer'ın şeysini bilmiyorum ama hikayesini bilmiyorum ama duyduğuma göre bunlar aslında olacakmış yani varmış da ama bilmiyorum nedense oyunda katmamışlar bunları.
Sağ olsun modcular halletti. Görüyorsunuz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tomb Guards görüyoruz. Skeleton Horseman. Burada bir tane Bone Giant yani dev okçu görüyoruz. Ve burada bir Cambrian Warsphinx, efendim Griffon, dev Griffon görüyoruz. Burada ise Bone Giants yani kılıçlı birimli devler, dev adamlar gibi, dev skeletorlar diyeyim hatta. Burada ne görüyoruz arkadaşlar? Usapti görüyoruz. Ve burada ise mummies, <laughs> mumyalar görüyoruz. Çok acayip ya. Şuna bakar mısınız ya? Allah Allah. <laughs> Çok enteresan olacak. Burada bizim kuşlar var. Carrion görüyorsunuz. Burada Wargeist. Efendim bu bizim vampirler yani bizim müttefikler oluyor bunlar. Corpse Cart görüyoruz arkadaşlar. Bunlar ise suvari tipli bir şey. Necropolis Knights arkadaşlar. Harika ya, harika. Bak görüyorsunuz değil mi? Tomb Guards görüyoruz. Ama bizim lider nerede abi? Bir saniye onu bulmam lazım. Ah, burada da örümcek tipli böyle bir şeyler görüyoruz ya. Bu ne ya? Şöyle bir zoom yapayım. Ah, Tomb Swarm görüyoruz. <laughs> Çok acı. Ah, bizim kralımız burada arkadaşlar. Şöyle bir yapayım, şöyle bir yapayım. Buyurun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ah, savaş arabanın üstünde şoförü burada görüyorsunuz ve kendisi maşallah. Acayip ya, acayip. Yani gerçekten çok mükemmel bir şey. Bizim dediğim gibi müttefiğin lideri ise burada. Buyurun arkadaşlar. Bu da yeni olduğu için ben hemen bunu Nagash, evet ismi Nagash. Şöyle bir zoom in yapayım. <laughs> Şuna bak ya, ağzı açık böyle savaş çağrısını yapıyor. Baksanıza yanında da böyle ruhlu böyle şeyler var. Bak görüyorsunuz değil mi? Korumacılar. Bu ne ya? Çok enteresan buldum yani bu iki ulusu. Hele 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 şunları çok enteresan bulduğum için hemen bunları bir savaşa katayım dedim arkadaşlar. Sizlere sunayım dedim. Şöyle bakarsak bizim sarayımız burada. Yani biz burayı korumaya alacağız arkadaşlar. Bak görüyorsunuz değil mi? Harika bir şey ya. Şöyle bak piramitler miramidler yani gerçekten var ya bu modculara helal olsun diyoruz. Neyse fazla konuşmadı arkadaşlar. Direktmen savaşa girelim şöyle. Bir saniye şöyle buradan başlayalım. Oy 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 oy. Bak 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 ne ateş ediyoruz lan burada. Of. Iskaladık orada herhalde. Baba baba burada artileri. Neyse insanoğulları ve elfler geliyorlar. Kafaya takmışlar bunlar bizleri yok etmek için. Ama bizler daha yeni uyandık yani <laughs> mezarlıktan biliyorsunuz. Kaç bin senedir uyuyorduk. Oy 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 harika. Bu arada arkadaşlar like tuşunu kırmayı unutmayalım. Ve tabii ki şimdi kafanızda yorumlar gelecek. Ya niye böyle işte kasıyor masıyor dersiniz işte efendim FPS niye düşüyor? O bilgisayardan alakalı değil arkadaşlar. O oyundan yani moddan diyeceğim. <clears throat> Harika, bura güzel bombaladık. Yani biraz kasmalar falan görürseniz bunu bilin, moddan dolayı yani hem harita yeni mod olduğu için bir de yeni uluslar mod olduğu için kasabilir yani gayet normal. Bir de büyük ordular tabii ki daha da çok normal o zaman. <coughs> Harika. Bunu iyi bombalıyoruz ya. <laughs> Şimdi ben buna emir vermiyorum. O kendisine kafasına göre nasıl ateş ederse etsin dedim yani. Aynen o şekilde. Nereye bombalıyoruz yavrum? Aynı yere mi yoksa? Evet. Neyse biz buna kafaya takmıştık abicim. <laughs> Bir kez daha izleyelim şöyle yakından. Bum bum. Oy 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 oy. Of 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 of. Harika be, harika be. Şuna bak. Elfçilerimiz hazır. Hemen bize saldıracaklar öyle mi? Neyse biz de hemen bizim kuşlarımızı sallarız öne. Bunları durdurmak için. Ama geri çektim bunlar, bak görüyorsunuz. Çünkü orada bizim çocuklar var. Başladılar ateş etmeye. Okçularımız falan çok güçlü onlar yani. Dediğim gibi arkadaşlar lütfen like tuşunu kırmayı unutmayın. Çünkü bundan sonra bir tane daha var böyle yeni bir mod haritası. Orada da çok güzel bir savaş yaptık. Orada cüceler karşı yeşil deriler arkadaşlar. Muhteşem bir yer yani. Harika bir şey. Harika bir kuşatma savaşı oldu. Hemen onu sunarım size. Tabii ki buna 200'den like isteriz. 24 saat içinde eğer gelirse hemen o savaşı size sunabilirim. Bak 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 bak. <laughs> Yani bunların çok az asker olmasına rağmen yani ok atışları çok etkili. Bayağı güçlüler yani. Siz böyle bakmayın bunların böyle 4-5 tane olmasına. Bakıyorsunuz değil mi? Bir vuruşta yani hemen indiriyoruz yani kuşları. Kartalları diyeceğiz. <laughs> Abicim ne yaptınız lan orada? Of. Çok fena bombardıman oldu burada be. Oy oy oy. Oy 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 oy. Bizim artileri maşallah bayağı bir etkili çıktı ha. <laughs> Yani böyle etkili olduğunu ben hiç yani sunmuyor yani ummuyordum yani efendim. Sadece normal taş atacağını sanıyordum. Baktım ki böyle başka şey atıyor. Onu öyle dedim. Bu neymiş böyle dedim ya. Neyse bizim savaş arabalar geliyor abi. Abo! Tabii canım. Biz atarsak onlar atmaz mı? <laughs> Bak görüyorsunuz değil mi? Buraya ezip geçen de gene orada durdurulduk ya. Geç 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 geç. Harika. Kes abi bacaklarını. Ha, sakat bırak bunları ha. <laughs> Şimdi Rome 2'den beri biz alışırız biliyor musunuz bu savaş arabalara? Mısır'ı alırdık böyle. Savaş arabaları böyle adamlar üzerine ezip geçerdik böyle. Çok güzel oluyordu. Baksanıza. Aynı şey yapayım dedim burada. <laughs> Oy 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 oy, harika bir şey ya. Çok güzel bir şey. Of. Abo. Ulan kendi adamlarınızı vuruyorsunuz ya. Haberiniz yok. <laughs> Şuna bak. Ya. Ay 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 ay. Kendi adamlarını vuruyorlar moruk. <laughs> Çok fena, çok fena. Neyse orada kestiler bizim savaş arabaları. Savaş arabalar görevlerini halletti. Yani yaptılar. Ah şimdi askerler geliyor. İskeletorlar. Yürüyün. Kralınız için. Bir de bunların özelliği ise Tomb Guards, hatta Tomb Guards sonuna kadar savaşıyorlar yani. Son adamına kadar savaşıyorlar. Çünkü onlar yani kral ölmüş. Onlar da kralın ölümünden böyle mezarlıktan nöbet almışlar. Böyle bir hikayesi var efendim. Onun ejderhaya bak. O yüzden kafaya takmışlar yani kralını hem ölümde hem de efendime diğer dünyadan mı ne bileyim neyse işte sonuna kadar korumaya almaya söz vermişler. Onunla abi burada harika bir savaşlar gerçekleştiriliyor. Şimdi normal savaş esnasında yani biz savaşı yönettiğimiz için böyle şeyler göremiyorduk yani. Uzaktan bakıp böyle savaşıyorduk. Şimdi replay'den sağ olsun böyle yakın çekim harika bir şey. Bir de sinematik aynı film gibi. Artık popcorn mu yiyorsunuz? Çiğ köfte mi yiyorsunuz bilmiyorum ama indi mi lan ejderha? Oo. Ejderha kestik lan. Vay yavrular vay. Elflerin ejderhasını mahvettik ha. Abi bu grifonlar var ya çok manyak bir şey ya. <laughs> Brace for impact diyor. <laughs> Bak bizim ordularımız yavaş yavaş geliyor arkadaşlar. Bak birkaç tanesini de şuradan saldık arkadaşlar. Bak görüyorsunuz değil mi? Çünkü düşman etrafını sarmak istiyoruz. Bu artilleri martilleri şuna bak ya. Bu ne lan, manzaraya bakıyor. Wow. Ama burada grifonlar geliyor bizi yakalamak için. <laughs> Ah geliyor bizim yavrular. Gelin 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 gelin. Burada müthiş bir savaş var arkadaşlar. Müthiş bir savaş var. Ah geldi bizim grifon. Gel yavrum gel. Gelin kurban. Neyse onlar orada hallederler. Wow. <laughs> Müthiş ya. Müthiş be. Kanlar içinde herkes. Baksanıza. Sen nereye gidiyorsun kurban?
Wow, kaçtı lan. Şunların bak dalışına bakar mısınız ya? Bam! <laughs> Kim yakaladıysa orada. Abi çok manyak böyle büyülü böyle şeyler oluyor ya. Oy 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 oy. Of of of. Heh. Bunu buradan buraya getiriyoruz. Takviye vermemiz lazım buraya. Çünkü bayağı bir adam kaybettik arkadaşlar. Aha geldi bizim mezarlıklar. <laughs> Wow. O ne öyle? Oo. Ne oluyor oğlum? Vay anasını be. Aha geldi kurban. Gel yavrum gel. Göster kendini bakayım. <laughs> Harika bir şey ya. Aman yavrum, aman yavrum, aman. Oy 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 oy.
Slayers! Make me proud of the province!
Neyse baksanız arkadaşlar. Oy oy oy. Düşmanların toplarını durdurmak için saldırıya geçtik. O öyle büyü attı. Bizi durdurdu burada. <laughs> Bizi durdurdular ha. Vay keratalar vay. Neyse. Kılıçlarımız ne yapacakmış? Ay. Ha, şunu biz yok etmemiz lazım abicim. Bu bize çok bela verdi. <laughs> Ama onların şeyi var ya, gördüğünüz gibi.
They send forth the creatures!
Destekçileri var yani. Baksanıza elfler insanoğulları omuz omuza. Ölüleri tekrardan diğer dünyaya göndermek için birleşmişler bize karşı. Ay ay ay. Nagash. Sen ne yapıyorsun yavrum? Bir de bunu izleyelim ya. Gerçi yani FPS düşmedi çok fazla ya. Çok fazla lag yok yani. Güzel.
Enemy wizard spotted!
Çok fena böyle büyü müyü atıyorlar bize ya.
Abo. Oy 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 oy. Terbiyesiz. <laughs> As you command. Sen ne yapıyorsun kurban? Burada moral veriyor. Arkadan yani. <laughs> Bunu bu. Harika bir şey ya. Oo. Mumyelere bak, mumyelere. <laughs> Of. O ne lan bu? Yani onlarda dev ağaç varsa bizde de var yani böyle dev yaratıklar. Aha geliyorlar baba baba. Adamların yürüyüşüne bak ya. Böyle sakin sakin böyle hiç. Çekilin yoldan yeğen diyor. Biz geldik. Bak görün işi nasıl hallediliyor. Aynı o şekilde yani böyle. Kabadayı gibi baba. Bir çakarım abicim sana diyor şimdi. Bak diyor. Bak izle kurban diyor bak. Baba baba onu öyle. Oo. Çok fena bir savaş var burada be. Şuna bak, oklar hep. Her yerden vurmuşlar oklar bunu ya. Oo. Çok fena bir savaş var. Çok fena. Wow. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bu ulustan tekrar böyle bir güzel bir savaş yapalım mı? Benim hoşuma gitti yani onlar. Oo, o neydi lan öyle? Vay yavru vay. <laughs> Kaçtı. Kaçıyor o ne lan? Flee. Bir şuraya bakalım arkadaşlar tekrardan.
Buradan geçiş yok daha halen. Baksanıza, of. Burada çok fena bir savaş var yani. Çok fena. Aha geliyor bizim takviye. Şuna bak. Baksanıza Mısır sembolleri var. Bak görüyorsunuz değil mi? Aynen dediğim gibi arkadaşlar. Bunlar Mısırlılar. Zaten Warhammer serisi yani fantazi olarak öyle şekilde yapılmış ya. Bu Empire Almanlar mesela, Bretonyalar, Fransızlar oluyor efendime. Ha, bunlar da Mısır belli. Ondan sonra adamlar dedikleri gibi Yeşilderiler ise Türkler oluyor. Chaos muhtemelen Moğollar oluyor. Kislev mesela Ruslar oluyor. Ondan sonra kuzeydeki Kislev'in kıtaları var. Onlar herhalde Vikingler mi oluyor? Yani böyle farklı farklı şey yapmışlar ya. Vampirler herhalde işte Macar, Romanya olabilir yani. Aha gitti lan bu. İndirdik. Aa indirdik de geri kalkıyor. Oo, vay yavrum vay. Öyle kolay kolay ölmem diyor ben. Ben diyor öyle kolay kolay ölmem diyor. O ne lan? Wow. Oo, çok fena çakıyor abicim ya. Şuna bak. <laughs> Tekrardan şuraya bakalım arkadaşlar. Baksana insanoğlunun şeyi bile ölmüyor ya. Ama bak biz burayı ezdik biraz. En sonunda burayı ezdik geçtik abicim. Bak görüyorsunuz değil mi? Full action arkadaşlar. Oo. <laughs> Ama iki taraf bayağı bir darbeydi ya. Aha düştü en sonunda lan. Oo, en sonunda düştü lan. Vay yavrum vay. Aha bu da gitti. Ya. <laughs> Cezanız ölümdür. Şimdi bizim sizin cesetlerinizden tekrardan böyle canlandırırız yani efendimi. Baba bizim Nagaş'a bak. Vay yavrum vay.
Adam da <laughs> maşallah. Arkadaşlar ya bu savaşı kazandık ama çok zor oldu ya. Gerçekten yani böyle kanlı mücadeleye bakar mısınız ya? Psikopat bir savaş oldu değil mi? <laughs> Ya gerçekten benim hoşuma çok gitti biliyor musunuz? End replay. Biraz sabırlı olun arkadaşlar, size göstereceğim bu ulusları şimdi. Bak Tomb Kings adı. The Empire. Ve diğer tarafı ise Nagash. Followers of Nagash. Evet, bunun ismi böyle arkadaşlar. Followers of Nagash ama birimlere bakarsak hep şey aynı. Vampirler işte. Count. Neydi lan onun adı? Unuttum adını ya. Von Carstein ha, Von Carstein. Yani Von Carstein ordusu nasılsa aynı şekilde bunun da öyle. Fakat sadece lider değişik yani Nagash isminde. Ama bunlar Settra the Imperishable. Ben bunu çok enteresan buldum yani. Gerçekten hoşuma gitti. Kralımız 58 adam öldürmüş. Şurada 18 Skeleton Warriors of Nehek 18 adam kesmiş. 27 adam bunlar. Adı neydi bunlar? Tomb Guard Halberds. Efendime ondan sonra 26 ise bunlar. Tomb Guards görüyoruz. Çok az adam kesiyorlar ya. Niye Skeleton Horseman 24 sadece? Bu savaş arabalarımız sadece 12 adam kesmiş. Niye böyle az? Hayret. Neyse. Necropolis Knights 16 adam görüyoruz. Bunlar Carrion 0. Wow. <laughs> Ushabti 25 27 83 burada Bone Giant en çok kesen bu olmuş. Ondan sonra bunlar efendim Cameron Warsphinx 60 adam, 54 ve 44 bizim efendim bunlar Onagerler. Mancıklar işte. Nagash'a bakarsak arkadaşlar 164 adam maşallah bir adam kesmiş ya. Onu öyle. 48 Necromancer, ondan sonra 23. Bakıyorsunuz bu ordumuzu, pardon ben 80-80 birim diyordum da bizde 40 birim var tamam burada ama burada ise sadece 3, 5, 10, 20. Yani 60 birim bizden arkadaşlar, 80 birim düşmanlar. Yani düşmanlar yo aynı lan aynı. Ben yanlış söylüyorum ya. He goya şey olmasın diye herhalde ben böyle düşünmüştüm. Evet herhalde denemeye çalışmıştım. Baya bir lag yapmıştım. O yüzden ben böyle seçim yapmıştım. Ya bu şekilde de pek fazla lag olmadı. Zaten siz kendiniz gördünüz yani. Çok fazla lag yapmadı yani şükür. <laughs> Zevk alabildik yani en azından diyebiliriz. 30 adam Volkmar görüyoruz. 40 adam sadece Bright Wizard. 33 Amber Wizard. Bunlar niye böyle kötü hayret ya. Şuna bak 14, 15, 18, 34. Bu Great Swords 34 sadece. Tabancalar, slasherlar, okçular, mokçular, arbeçler falan. Bunlarla berbat yani. Hiçbir şey yapamamışlar. Topçular hatta kendi adamlarına vurmadılarsa bile ne yani. <laughs> Her neyse süvarilerden 14, 16, 21 görüyoruz. Topçular 20, 168, 206 bu. Temple of Luminarch. Wow. Durtu bakarsak 35. Ondan sonra Elfler. Bunda da çok az adam kesmiş ya. 36, 58. Ya bunlar bayağı bir az, bayağı bir kötü. Hatta ejderhaları ne kadar kesmiş?
Forest Dragon ha 36 adam kesmiş. Neyse. Bu böyle oldu. İnşallah hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Dediğim gibi bundan sonra tekrar bir böyle büyük bir savaş var yani. O zaman dediğim gibi Yeşilderiler cüceler karşı çok böyle güzel bir kuşatma var yani. O da cücelerin kuşatma şehri yani çok acayip böyle şeye benzer yani, böyle nasıl diyeyim ya, çok farklı yani. Bayağı bir hoşunuza gideceğinize de eminim yani. Öyle sadece içeri girmiyoruz yani efendim, kapıları kırmamız lazım ki o şekilde girebiliyoruz ancak içeriye. Yani dediğim gibi arkadaşlar bu videomuza 200 like alırsak direkt ben 24 saatin içinde hemen direkt ben size onu aktaracağım arkadaşlar, söz veriyorum. Ama gelmezse yani diğer bölüm ne zaman gelir bilmiyorum tam olarak ama yakında gelir diyebiliriz. Onun için arkadaşlar lütfen like tuşuma kırmayı unutmayalım. Paylaşın ve abone olun. Diğer bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.